Merhabalar sevgili öğrenciler. Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Ben Soner hocanız. Sevgili gençler, iki bin yirmi iki Mayıs ayı Fen Bilimleri örnek soruları yayınlandı. Aslında sorular gördüğümde beni çok şaşırttı. Çünkü yedinci ünitemiz elektriklenme ve elektrik enerjisinin dönüşümü ile ilgili sorular beklerken genel bir soru yayınladığını gördük M E B'in. Bu aklımıza hemen şu soruyu getirdi tabii ki. Acaba bu senede elektriklenme ve elektriklerin dönüşümü, yani elektrik enerjisinin dönüşümü ile ilgili soru gelecek mi gelmeyecek mi? Evet, gelmeyebileceğini düşündürdü bize ama sakın ha sakın kesinlikle son otuz gününüz, otuz günden de daha az kaldı hatta sevgili öğrenciler, soru gelebilir. yedinci üniteyi mutlaka es geçmeyin. O konuyla ilgili eksikleriniz varsa onları tamamlayın. Belki M E B ilerleyen, e, tarihlerde yedinci üniteyle ilgili de bir örnek soru paylaşımı yapacaktır. Bu şekilde düşünmek bizim için yanlış ve yanıltıcı olabilir. Tabii ki sadece elektriklenme konusuna da odaklanıp diğer konulara atlamamanızı sizden kesinlikle kesinlikle istirham ediyorum. Sevgili gençler, videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve L G S sorularının çözümünü de kanalımızda yapacağım. Haziran ay, Haziran ayında gireceğiniz sınavın çözümlerini de geçen yıl ilk benim kanalıma atmıştı fen bilgisi çözümlerinin cevaplarını. Bu sene de eğer becerebilirsem ilk yayınlayan olmaya çalışacağım. Evet, birinci sorumuzla hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz mevsimler ve iklimle ilgili soru sevgili gençler. Hava olaylarını tanımlamış, hava durumu nedir demiş. Bununla ilgili bla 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 bir sürü cümleler kurmuş. Sizler isterseniz durdurun, okuyun. Hiç okumaya gerek yok. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim şartlarına göre belirlenen insan faaliyetlerine örnek olamazı soruyor sevgili gençler. İklim şartlarına göre, yani hava olayını soracak bize. Bir örnek, bulacağımız örnek bize hava olayına götürmeli. Tabii ki D şıkkına hemen odaklandığımızda insanların yağışlı bir günde işlerine giderken yanlarına şemsiye alması, bu şemsiyeyi illa kullanacağı anlamına gelmez. Belki beş dakika sonra yağış ne yapacaktır? Duracaktır. Bu bir hava olayıdır sevgili gençler. Cevabımız D şıkkı olur. Uzun uzun bu soruları anlatacak değilim. Sizler artık bu soruları gözü kapalı çözüyorsunuz. Gelelim Mayıs ayının soruları öğretmenim zor mu? Zor değil ama içinde birkaç tane çok güzel soru vardı. Bunların bir tanesi, birinci sorumuz çok mu güzel? Değil. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru ve bununla ilgili gün içerisinde, yıl içerisinde bir sürü soru çözdünüz. Artık bu soruları biliyorsunuz sevgili gençler. Burada en çeldirici şıkkımız ne olabilirdi? Çiftçilerin sonbahardaki ilk, ilkbahardaki son donlardan etkilenmeyecek bitkiler ekmesi dediğinde sanki bu ilk ve son donlar kastı kısa bir zaman diliminden bahsediyormuş gibi bizi yanılgıya düşürebilir. Ama sevgili gençler, bu her yıl gerçekleşen, devamlılığı olan mevsimsel bir durumdur. O nedenle bunu sadece işte sonbahar ayının ilk donu, ilkbaharın son donu diye düşünüp kısa bir zaman dilimi diye düşünüp bunu işaretlemeniz kesinlikle yanlış olur. Cevap burada D şıkkı olacaktır sevgili gençler. İkinci sorumuz gene Birinci ünite ile ilgili bir soru ve gerçekten kolay bir soru. Artık sizler bunları çerez gibi yiyip dağıtıp rahatlıkla çözebilirsiniz. K L M N şehirlerimiz var ve bu şehirlerimizde verilen süreler gündüz süreleri sevgili gençler. Ve şurada da şu belirtilen semboller tarihlerimiz görüyorsunuz. K şehrinin şu noktalı benekli tarih yirmi bir Haziran'mış ve yirmi bir Haziran'da K şehrinin gündüz süresi on altı saatmiş. O zaman K şehri kuzey, kuzey yarımkürede. L şehri verilen bütün tarihlerde gece gündüz süresi eşit olduğuna göre ekvatorda. M şehrinin ise sevgili gençler gene yirmi bir Haziran'da gündüz süresi fazla olduğu için kuzey yarımkürede. N şehri ise sevgili gençler görüldüğü gibi hemen bakıyoruz yirmi bir Aralık'ta on dört saat gündüz süresi var. O zaman güney yarımkürededir deriz. Bize hangisi yanlıştırı soruyor. K ve M şehirleri kuzey yarımkürede bulunmaktadır. Doğru. Güneş ışınları L şehrine yıl boyunca dik ve dikey açılarla gelir ekvatorda. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde tüm şehirlerde gece süreleri eşittir. Doğru sevgili gençler. Bu zaten dünyanın kuralı. Güneş ışınları yirmi bir Aralık'ta N şehrine K şehrinden daha küçük açıyla gelmiştir. yirmi bir Aralık'ta N şehri güney yarımkürede güneş ışınlarını daha dik almıştır. Yani daha büyük açıyla almıştır. Küçük ifadesi yanlış olur sevgili gençler. Üçüncü sorumuz ikinci ünitemizden kalıtımla ilgili. Bu soru güzel bir soru sevgili gençler. L G S'de gelecek sorunun ayarı bu ayardadır. Çok mu zor gelir? Hayır, çok zor gelmez. Bilginiz olsun. Bezelye bitkisinde kolaylaştırmışlar soruyu. Düzgün tohum, sarı tohum ve mor çiçek özelliklerin sorumlu aleller baskındır diyor. Yani hepsi için nasıl harf kullanacağız? Büyük harf kullanacağız. Tablo verilmiş. Yavru bitki ve bu bitkinin ebeveynlerinden birine ait karakter özellikleri verilmiştir. Bu tablodan hareketle aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Sevgili gençler, tohum şekli. Ana bitki düzgünmüş. Ana bitki düzgünse büyük A büyük A büyük A küçük A olur. Ama yavruya baktığımızda yavru küçük A küçük A olduğuna göre ana bitkiden kesinlikle bir tane küçük gen alacaktır. O yüzden ana bitki homozigot baskın olamaz. Heterozigot baskındır. Tohum rengi açısından sarı tohum olduğuna göre ana bitki o da büyük A büyük A veya büyük A küçük A'dır. Yavru bitki yeşil tohum olduğuna göre tohum rengi küçük A küçük A'dır. E bu durumda da yavru kesinlikle ana bitkiden bir tane çekinik alel almıştır. Ana bitki homozigot baskın olamaz. Çiçek rengi bakımından mor baskındı. Ana bitki morsa büyük A büyük A büyük A küçük A ya mor yavru bitki de büyük A büyük A veya büyük A küçük A olabilir. Yani morun burada ihtimalleri ikisi için de geçerlidir. Buna göre kesinlikle doğrudur diyordu. Ana bitki yavru bitkiye buruşuk tohum aleli aktarmıştır. Bakın A şıkkında buruşuk tohum aleli dediğimiz küçük A'dır. Çünkü buruşuk olması için iki tane büyük küçük A küçük A olması lazım. Bunun bir tanesi ana bitkiden gelmiştir. Kesinlikle doğrudur dediği için cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler.
Diğer şıklarımızda ise sizi çok fazla şaşırtacak bir şıkkımız var mı? Yok gençler. Tek tek açıklayıp sizin kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Eğer ki kafanıza takılan bir şık olursa da yorumlara yazın gençler. Yorumlarda onun açıklamasını yapayım. Videomuzu mümkün olduğunca kısa tutup son dönemlerde sizin zamanınızı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Gelelim bir başka sorumuza. Bu da ikinci üniteden varyasyonla ilgili, doğal seçilimle ilgili bir soru. Hadi bakalım. Aşağıdaki görselde bir geyik topluluğunun yaptığı göç ve bu göçün bazı sonuçları anlatılmıştır. Ne diyor buna? Buna göre göçe bağlı yaşanan olan olaylarla ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Ilıman bir iklimde yaşayan bu topluluktaki geyiklerin bazılarının postu kalındır. Kalın olanlar koyu, ince olanlar açık renk verilmiş. Bu geyikler toplu halde başka bir bölgeye göç ediyor. Göç edilen bölgedeki çevre şartlarından dolayı postu ince olan geyikler ölmeye başlıyor ama hepsi ölmemiş. Uzun yıllar sonra kalın postlu geyik sayısının arttığı gözleniyor ve hala ince postlu geyikler var ortamda. Topluluktaki ince postlu geyiklerin soyu tükenmiştir. Yanlış, var ortamda. Hem kalın hem ince postlu geyikler doğal seçilime uğramıştır. Kesinlikle doğru. Doğal seçilim neydi? Bir ortama uyum sağlayanların yok ol, uyum sağlayanların yaşamına devam etmesi, uyum sağlayamayanların yok olması. Uyum sağlayamayanlar sevgili gençler, evet açık renkli postluların sayısı azalmış, uyum sağlayanların sayısı artmış. Birisi olumlu yönde uyum sağlamış, diğeri ise olumsuz yönde uyum sağlamış ve ikisi de doğal seçilime uğramıştır. C şıkkı bizim için güçlü bir çeldirici. Kalın postlu geyik sayısının artması tür içi varyasyonu arttırmıştır. Zaten ortamda kalın postlu geyik sayısı zaten vardı. E, açık renkli postlular da tamamen ölmedi. E, kalın postlular önceden de olduğu için tür içi çeşitliliği, varyasyonu arttırmıştır ifadesi doğru değil. Ama şunu unutmayın. Bazı olaylarda o ortama uyum sağlayanlar yaşamaya devam ettiği için ve diğerleri tamamen öldüğü zaman kalın postluların ortama uyum sağlaması varyasyonu arttırır deriz. Ama burada zaten öncesi... Evet gençler, video çekerken videomuz kapandı. Tekrar açıyoruz. Dördüncü sorumuzu çözmüştük ve devam ediyoruz beşinci sorumuzda. Beşinci sorumuz sıvı basıncı ile ilgili, basınçla ilgili bir soru. Hemen bakalım. Sıvı basıncı yoğunluk ve derinlikle orantılıdır. Amenna, biliyoruz artık bunları. Ve bize iki tane düzenek kurulmuş. Birinci şişe ve ikinci şişe. Bakın şişelerde öğrenci basınç sensörü ve lambalardan oluşan özdeş iki devre kuruyor. Özdeş iki devre derken şişelerin de özdeş olduğu fikri o zaman hemen kafamıza oturmalı. Sensörleri şişelerin tabanlarına, sensörler tabanlara yerleştirilmiş. Ampulleri de şişelerin üst kısmına gelecek şekilde devreleri yerleştiriyor. Sensörler şişelerin tabanlarındaki sıvı basıncı ile doğru orantılı olarak ampullerin parlaklığını değiştiriyor. Yani sensörlere basınç arttıkça ampul parlaklığı artıyormuş ve K ampulünün parlaklığı L ampulünden daha fazlaymış. Bu bilgiyi de burada bize aktarmış. Yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerin hangisinin doğruluğu kesin değildir? A şıkkı şişelerdeki sıvının türü aynı ise İkinci şişede daha az sıvı vardır diyor. İkinci şişede şişeler özdeş olduğu için şişelerde K ampulünün fazla yanmasının sebebi derinliktir. K'nın derinliği fazla olacaksa o zaman K'da daha fazla sıvı vardır. Bunun doğruluğu kesindir. B şıkkı şişelerdeki sıvıların hacmi eşit ise K ampulünün daha parlak yanmasında yoğunluk etkili olmuştur. Evet, özdeş şişe kullanıldığı için sıvıların hacmi eşitse ve K ampulü parlak yanıyorsa burada yoğunluğu daha fazla olan bir madde ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Yoğunluk da D ile gösterilir biliyorsunuz. C şıkkı L ampulünün parlaklığının artması için ikinci şişedeki sıvı daha yoğun bir sıvı ile değiştirilebilir. Kesinlikle doğru. D şıkkında ise L ampulünün K ampulünden daha parlak yanması için ikinci şişedeki sıvı miktarının değiştirilmesi yeterlidir diyor. Sıvı miktarını tabana kadar, yani en üste kadar, tabandan tavana kadar doldursam bile yoğunluk çok küçükse sıvının miktarını değiştirmen L ampulünün daha parlak yanacağı anlamına gelmez. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Geçtik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda basınçla ilgili, katı basıncıyla ilgili bir soru ve öğretmen öğrencilerinden bir hipotezin doğruluğunu test etmelerini istemiştir. Bunun için öğrenciler aşağıdaki özdeş deney malzemelerini kullanarak kaykay modelleri yapmışlardır. Öğrenciler bu iki kaykay modelinin üzerine eşit sayıda tuğlayı aynı şekilde yerleştirip okul bahçesindeki toprak zeminde taşıyarak hipotezin doğru olup olmadığını araştırmışlardır. Hemen bakıyoruz. Bir adet tahta, bir adet tahta ve kaykayların tekerlerini çakmış. İki çift kaykay tekerleğe çakmış. Dört çift kaykay tekerleğe çakmış. Yeterince çivi ve vidalar var. Çekiç ve tornavida var. Hipotezimiz aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hepsine eşit miktarda, bakın ne demişti? Eşit sayıda tuğlayı aynı şekilde yerleştirdiğine göre ağırlıklar ikisinde de düzenekte eşit. Yüzey alanları nedir? Farklıdır. Bu hipotez aşağıdakilerden hangisidir? Yüzey alanı arttıkça tuğlalara etki eden basınç, tuğlalara etki eden basınçla ilgili bir şey değil. Tuğlalar zaten buraya koyuluyor. Tuğla ağırlık oluşturmak için var. Yüzey alanı azaldıkça yere etki eden basınç artar ve tekerleğin zeminde bıraktığı iz derinleşir. Evet, kaykayların yüzey alanları farklı. Kaykaylara eklenen tuğlalar aynı. Ağırlıklar eşit. Yüzey alanları küçük olanın daha fazla iz bıraktığı sonucuna buradan varılabilir sevgili gençler. Altıncı sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Geçelim yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz ise sevgili gençler dört, dördüncü ünitemizden bir soru. Yani ısı sıcaklıkla ilgili bir soru. Göreceksiniz hemen sorumuzu. Havadaki nem kendisinden daha soğuk bir yüzeye temas ettiğinde gerçekleşen ısı alışverişi sonucu sıvı hale geçer. Yani sevgili gençler yoğuşma olayından bahsediyor. Yoğuşma olayını biliyorsunuz. Gaz haldeki maddenin sıvı hale geçmesidir. Ya da süplü, tam tersi sevgili gençler kırağılaşma da olabilir. Gaz halindeki madde çiğ halinde kırağılaşıp yani ısı vererek katı hale de geçebilir.
Mühendisler çöl ikliminin yaşandığı yerlerde su sıkıntısı çekilen bölgelerin ihtiyacını karşılamak için sabah saatlerinde havadaki nemi toplayıp içme suyuna dönüştüren kuleler tasarlamışlardır. Bu kulelerdeki bambudan yapılmış ağlar günde yaklaşık yüz litre su toplamaktadır. Görseldeki kulede küçük bir alana mercek ile bakıldığında ağlar üzerinde su damlacıkları görülmektedir. Buna göre su toplama kuleleri ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Bakın mercekle bakılmış ve su damlaları gözüküyor. Kuleyi oluşturan ağların sıcaklığı havadaki su buharının sıcaklığından daha azdır ki su buharı ne verebilsin? Isı verip yoğuşabilsin. Doğru. Söylenemez soruyor bize. Üzerinde hal değişiminin gerçekleştiği yapının öz ısısı su buharından yüksektir. Sevgili gençler, öz ısıyla ilgili hiçbir bağımız yok burada. Üzerinde hal değişiminin gerçekleştiği yapının öz ısısı su buharından yüksektir diyor. Öz ısının yüksekliği veya ama burada şu konuyu söylememiz lazım. Bu mantığı anlatacağım size. Su toplama esnasında ağların üzerinde çiğ oluşumu gerçekleşebilir. Ağlar eğer yeterince soğursa, sabaha karşı sıfır derecenin altına düşerse çiğ de oluşabilir. Bu da doğru. Su, bu kulelerdeki su oluşumu yoğuşma olayına dayanır. Doğru. Sevgili gençler, ama B şıkkında bir şeye değineceğim demiştim. Üzerinde hal değişiminin gerçekleştiği yapının öz ısısı su buharından yüksektir diyor. Belki yüksektir. Bu bir bize avantaj sağlayabilir ama bu ortamdan kesinlikle çıkarabileceğimiz bir yargı değildir sevgili gençler. Bunu unutmuyorsunuz. Geçtik sekizinci sorumuza. En güzel soru bu sevgili gençler. Buna üç yıldız atıyorum. En güzel soru neden bu? Bu sorumuzdaki sevgili gençler B şıkkı çok güzel bir çeldirici. Ne diyor sorumuzda? Kimyasal tepkimeler hep sevdiğim bir konudur. Çok güzel sorular da gelir. L G S'de de buna dikkat etmelisiniz. Kimyasal tepkimelerle ilgili yapılan bir deneyde dört adet Erlenmeyer'in içine eşit miktarda, bak eşit miktarda elma sirkesi koyulmuş. Daha sonra Erlenmeyer'lere sırasıyla iki, dört, altı, sekiz gram, iki gram, dört gram, altı gram, sekiz gram kabartma tozu ilave edilmiş ve balonlar şiştiğine göre gaz açığa çıkmış ve sevgili gençler buna göre hangisi doğrudur? Tüm Erlenmeyer'lerde sirke ile kabartma tozunun tamamı yeni maddelere dönüşmüştür. Sevgili gençler, burada iki gram e, kabartma tozuyla eşit miktar sirke tepkimeye girdi. Ne düşündüğümüzde o zaman burada dört gram kabartma tozundan iki gramı kesinlikle artmıştır diyebiliriz. Ya da burada iki grama elma sirkesinin tamamı tepkimeye ne yapmamış olabilir? Girmemiş olabilir. dört gramla tamamı tepkimeye girebilir. O yüzden burada sirke ve kabartma tozunun tamamı yeni maddelere dönüşmüştür ifadesi kesinlikle doğru bir ifade değildir. Balonların büyüklüğü eklenen kabartma tozu miktarına bağlı olarak artmıştır. Bakın burada iki gram eklendi, balonun büyüklüğü bu. dört gram eklendi, balonun büyüklüğü bu. altı gramdan sonra ise balonun büyüklüğünde herhangi bir değişiklik yok sevgili gençler. O zaman bu da kesinlikle böyledir diye meyiz bir, iki, üçe bakarak yorumlarsak evet böyledir derdik ama dördüncüye baktığımızda demek ki dördüncüde kabart, sekiz gram kabartma tozunun tamamı tepkimeye ne yapmamış? Girmemiş sevgili gençler. C şıkkı tüm Erlenmeyer'lerde kimyasal değişim gerçekleşmiştir. Bu soruyu B'de takılsanız bile C kesin cevap.
Tüm erilenme yerlerde gaz çıkışı olduğuna göre kesinlikle kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. D şıkkını zaten B şıkkını açıklarken açıklamıştım. Çok fazla da sizleri yormayalım. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki verilen kriterlere uygun düzenekler hazırlamalarını istemiştir. Verilen düzeneklerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Birinci kriter üç farklı basit makine kullanılmalı. İkinci kriter yük ağırlığından daha az kuvvetli hareket ettirilmeli. Yani kuvvetten kazanç sağlansın diyor. K düzeneğinde eğik düzlem, sabit makara ve kaldıraç üç farklı basit makine var. L düzeneğinde ise eğik düzlem, sabit makara, iki farklı kaldıraç var. Eğik düzlem, makara ve çıkrık. Burada ise üç farklı basit makinamız var. K düzeneği her iki kritere uygun hazırlanmıştır. Eğik düzlemde kuvvetten kazanç vardır ama sabit makaralarda ve kaldıraçlar tam ortadan tutulduğu için, yani kuvvet kolu yük kolu eşit olduğu için orada da kuvvet kazancı yoktur ama eğik düzlemden kazanç sağlanır, doğrudur. L düzeneği birinci kritere uygun hazırlanmıştır. L düzeneği birinci kritere uygun değil çünkü iki tane basit makinamız var. Cevabımız B şıkkı olur. Diğerleri zaten çok basit şıklar sevgili gençler. Sizleri eylemek istemiyoruz. Geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuz içlerinde en e, kompleks sorulardan birisi. Bu soru da çok hoşuma gitti. Birden fazla besin zincirinin iç içe geçmesi oluşan beslenme şeklinde besin ağı denir. Besin ağındaki canlıların sayıları birbirine bağlı olarak değişir. Aşağıda bir besin ağı ve bu besin ağında yer alan eşek arısı sayısının belirli zaman aralıklarındaki değişimini gösteren grafik verilmiştir. Eşek arısı sayısıyla ilgiliymiş grafiğimiz. Besin ağı eşek arısındaki değişim verilen, buna göre verilen zaman aralıklarında eşek arısı sayısının değişimi aşağıdaki hangisiyle açıklanabilir? Yani burada neden arttı? Bunlardan hangisiyle açıklanır? Burada neden azaldı? Burada neden arttı? Onları konuşacağız. Birinci zaman dilimi için A şıkkı yılan sayısındaki artma. Sevgili gençler, yılan sayısı artarsa iguana ve kuşun sayısı azalır. Özür diliyorum, yılan kuşla beslenmiyor ama iguana ile besleniyor. Iguana'nın sayısı azalır. Iguana sayısı azalırsa bu eşek arısını olumlu etkiler. O zaman bu ifade olabilir. İkinci zaman aralığında azalmasının sebebi kuş sayısındaki artma olabilir diyor. Kuş sayısı nerede? Kuş sayısı sevgili gençler artarsa kuş eşek arısıyla beslendiği için eşek arısının sayısının azalmasına sebep olabilir. Bu da doğru. Üçüncü zaman aralığında artma gerçekleşti. Yılan ve güve sayılarındaki artış. Bak, yılan sayısı artarsa iguana sayısı azalır, eşek arısını olumlu etkiler. Güve sayısı artarsa da eşek arısı güveyle beslendiği için eşek arısı rahat beslenir ve artar. Cevabımız A şıkkı olur. Bunlardan herhangi bir şık, B, C, D şıklarına detaylı giriş yapmak istemiyorum. Herhangi bir şıktan cevaplamamı istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz bir madde olursa lütfen yorumlarda sorun sevgili gençler. Sorularımızın çözümü buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın ve günübirlik sorduğumuz sorular var. Kanalda açıklamalarını yaptığımız sorular var. Onları da takip edin sevgili gençler. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. L G S'de inşallah istediğiniz hedefleri başarırsınız. İnşallah <coughs> istediğiniz okullara yerleşme fırsatınız olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.